Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, iki bin on beş iki bin yirmi üç yılları arasında bastırılan takvimlerin eser haline getirildiği Şehitkamil Belediyesi Takvimlerinde Gaziantep isimli kitabın tanıtımını Şehitkamil Sanat Merkezi'nde yaptı. Daha sonra ikinci. Abdülhamit albümlerinde Gaziantep camileri, gravürlerle Gaziantep camileri, panoramalarla Gaziantep, Gaziantep'te iş kolları, Gaziantep Karkamış Kuşları, on dokuzuncu yüzyıl Ayntab'da meslekler, Antep Savunması'nın Gazi Camileri, Antep Savunması, Geçmişten Geleceğe Cumhuriyet'in yüzüncü Yılı isimleriyle bastırılan takvimleri konu olan fotoğraflardan oluşan serginin açılışı yapıldı. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil Belediyesi Takvimlerinde Gaziantep isimli eserin iki bin on beş iki bin yirmi üç yılları arasında bastırılan ve kentin geçmişine ışık tutan fotoğraflardan ilham alarak hazırlandığını kaydetti.
Şehitkamil Belediyesi olarak iki bin on beş yılından bu yana özellikle Gaziantep'le ilgili takvim serisini başlatmıştık. Bunların içerisinde gravürlerden olmak üzere, meslek dallarından olmak üzere, Karkamış bölgesinde belirli bir florada yetişen kuş çeşitliliği de dahil olmak üzere çok nitelikli takvimler hayata geçirdik. Esas olan bizden sonraki nesillere de bunları aktarabilmek adına bunu bir kitapçık haline getirdik iki bin on beşten iki bin yirmi üç yılına kadar. Son düzenleme ile birlikte iki bin yirmi üçün takviminde de İngiltere'den, Fransa'dan, Amerika'dan dahil olmak üzere telif hakları satın alınarak uhdemize geçen fotoğraflar var. İnşallah bunlar kalıcı eserler olarak bizden sonraki nesillere kalsın diye biz bunu bir kitapçık haline getirdik.